Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Evet. Bir saat mi? Anasının... Tamam. Jelibonum nerede benim? Jelibon. Evet, video çekiyoruz. Video. Bu bir video. <coughs> Evet, çok güzel bir oyun. Ah. Lan. Uhu. Uf, bas bas. Hadi yar, hayır. Düşeceğim. Ananın. Tam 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 mücadeleye devam, mücadeleye devam. Bir kişi bile kazanmamış. Aa, kazandı bir kişi. Hatta çok kişi kazandı. Allah belanı versin. Kaybettim mi lan? Yok, kaybetmemiş. Finishmiş. Finish tam. G G. İki kişi beklersiniz daha. Bunlar kaybetti. Evet. İlk turdan da kaybedilmez. O yüzden adamlık yapıyorum. Dın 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 dın. Seç artık. Hala seçmedi ya.
Hadi blok taş, blok taş. Uhu, uhu. Geçiyor, bin kere geçti. Orada. Hadi. İki yıl sonra. Hadi. İnşallah ses kayması olmamıştır. Hadi seç. O seçiyor. Hızlandı. Seç artık ya. Oh sonunda seçe seçe bunu mu seçtin? Sekizincilik için koş. Woohoo! Ananın. Woohoo! Jelibon. Jelibon. Ouch. Ouch. Ağlanı satayım. Demek ki buradan geliyor. Adamın arkasında iki bin yirmi üç yazıyor. Çok güzel. Ha geliyor geliyor geliyor. Aralarda başlıklar var ma. Ölmene sevindim. Jelibon. Birincilik için yarışacağız. İnşallah düşme gelir. Hayır ya. Rush. Love Rush. Koştur Abbas. Anam.
Oh. Anan. Ben. Of ananın. Geçemedim. Orası. O nasıl ya? Ah! Anasını edeceğim bu oyun. Söveceksin ananın. Köpeğe bak, yolu bulmuş. Ay nasıl ya? Ama bu nasıl bir şey ya? Ay ay. Oş ananın. Bu geçilmez ki. Geçilmez diyorum ben ananın. Çok çok ya.
Herkese
Sonunda bitti. Başla, başlayacağım. Yes. Bir tane daha var. Bekleyelim. Çeviriyorum. Tamam. iki yüz seksen altı ne alabiliyorum? Bir bok alamıyorum değil mi? Evet. Abi dokuz bin dokuz yüz nasıl yapalım? Teklif al. Vay canisi. Hmm, bir şey diyeceğim. Ben oynayıp geliyorum. Vazgeçtim arkadaşlar.
Bu arada kodu bir daha göstereyim. Göstermiştim. Ama o video olmadı. Kodu göstereceğim. Kodu bu. Bir daha uzun sürme. Seç. Aynı arkada başlattı. Yıkılmadık. Yıkılmadık. Ay yıkılıyordum. Erkek adam yıkılmaz. Anam. Yıkıldık. Hı. Hayır. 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 Ananı satayım. Hayır ya, hayır ya. Köpekliğim. Evet. Stumble Guys bu kadarmış. Bakın sekiz tacım var. bin dört yüz kupam var. Bunlara ne yapıyorsanız yapın, neyse. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın ha.